Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün söz verdiğim gibi odamızı size göstereceğim. Kameramız kim acaba? Sizce? Yorumlarınızı yazınız. Kameramızı göstereyim hemen. Ver.
Oh yeah.
Kardeşim kameraman oldu bugün bizim için.
<laughs>
Şimdi odamızı göstermeye başlayalım. Şimdi ben başlıyorum o zaman. Götürelim hemen. İşte odamız.
Evet. Böyle. Odamız böyle.
İlk önce neyle başlayalım?
Ya abi bence şuraya
Yataklar. Önce masayla başlayalım.
başla.
Masamız da böyle işte. Ödevlerim var. Kalemliğim falan var. Kitaplarım falan var işte.
Bu.
Sonra A4 kağıdı resimlerim falan var yani. O kadar. Size bir tane kendime özel bir alan yaptım. Çizmeye çalıştım daha doğrusu. İşte kendi kendime. Bir tık baktım. Ronaldo'ya kendim ondan 9 verdim. 3 gol at yan yana yazıyor ortada. Messi'ye 7 verdim. Ağzını çok kötü çizdim ama bir şey olmaz. Neymar ilk çizdiğim olduğu için ona 4 verdim daha doğrusu. Kafası biraz büyük oldu. Burada kardeşimin alanı var. Odası. Ana sınıfına giderken şu an birinci sınıfa gidiyor. Böyle yorganı falan var. Bir tane daha masamız var burada. Kendi yatağımı falan göstereyim. Çık bakayım burada tabii. İşte burada benim yatağım var. Şurada bir fil var. Bunun ismini ne koyalım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Burada atkım var.
Gece arkadaşlar gece oyun oynayacaktık.
Şimdi şurada koleksiyonlarım var bazı. İşte şurada İstiklal Marşı'mı ezberledim.
Arkadaşlar abi gel.
O yüzden rozet aldım öğretmenden. Bir tane daha şey var. Bu ne ara kırıldı lan bu? Burada şey var. Bu ne lan?
Halamızın verdiği.
Dur.
Halamızın verdiği bir şey işte. Köpek gibi.
Öyle köpek bir şey var.
Abi.
Burada dünya var. Çok iyi.
<laughs>
Ne oldu söyle şimdi.
Arkadaşlar abim bunu bugün çizdi. Gece oyun oynayacaktık.
Bak göstereyim bak.
Oynayamadık abim. Abim.
Güzel olmuş mu? Ondan kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi burayı falan göstereceğim. Şurada bir şey var. Aa burada ne yazıyor lan?
Merhaba.
Aa burada ne yazıyor? Dur.
Bunu açmak için şifreyi bulmanız gerekiyor. Bakalım. Orada ne yazıyor hiç bilmiyorum şu an ama onu açmak için buradaki bir tane şifre var bu odanın içinde. O şifreyi bulmamız gerekecek. Şimdi ilk önce aramaya buralardan bir yerden var. Aa, ben telefonumu göstermeyi unuttum. Şarjda şu an. Telefonumdan da videolar gelebilir bazen. Orada da bir YouTube kanalım var. Aa, burada madalya falan vardı. Madalya.
<laughs> Arkadaşlar
Kardeşimin çizdiği bir tane resim var. Rams Park'ı çizmeye çalışmış burada. <laughs>
size şimdi savaşacağım. Dın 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 dın.
Ben salak. Bir şey söyleyeyim. Kardeşim biraz salaktır. Onu yerine koy. Şimdi şifreyi aramaya devam ediyoruz. Şurada bir boşluk var. Oraya koymuş olabilir miyiz? Burada muhtemelen yoktur. Şunun arkasına bakalım bir de. Dur lan, bunun ismine ne koyalım? Pofuduk, pofuduk koymuşlardı annemler bunun ismine.
Ne?
Şu terlik gibi şey. Burada Mbappe formam var.
Abi, bütün odayı gösterelim mi o videoda?
Bunu bedenlerde giyiyorum ben okulda. Burada Galatasaray tablom var. Tabii Galatasaraylı olduğum için. Bir şey daha göster.
Ama hem
Her şifreyi arıyorduk. Hep unutuyorum ya. Şu aralıklarda olabilir mi? Siz bakın be.
şurada. Şurada olabilir. Abi gel gel. Şuraya da bakalım.
Burada yok. Buralara bakalım bir. Burada.
Şunun altında.
Yok. Burada İngilizce şeyim var. Aa, İngilizce yapmayı unuttum ben. Boş ver.
Aa, bunun üstünde o olabilir.
Salı günü zaten İngilizce. Yarın yaparım. Dur bak. Cüzdanın üstünde
Şuraya da bakalım. Yok.
yokmuş, tamam. Şimdi
Aa, dur ayıcı.
yatağın altına ayıcığın altına falan bakalım.
Ayıcı.
Yok. Yorgan. Yorgan diyorum, yastık.
Yastığın altında.
Şimdi buraya bakalım. Lan ayıcık düştü. Nasıl düştü lan bu buraya? Gel lan.
Ay.
Bugün Galatasaray'ın maçı var bu arada. Senin ismin ne olsun lan? Küçük tırrek ayıcık.
<laughs>
Bak lan kameraya.
Şimdi seni yerine koymaya zamanı.
Dur abi.
Sen biraz uyu. Şimdi şifreyi aramaya devam edelim. Buralarda
Yok.
yok.
Dur. Şurada.
Mesela şuraya bakmadık abi.
Benim yatağıma da bakalım abi.
Ay, senin yatağına baktık ya.
Nerede bak?
Şuraya bakmadık. Burada olmayacak muhtemelen.
Aha, aha. Şuraya bakmamışsınızdır.
Sen oraya bak, oradaysa bana haber verirsen.
Yok.
Şuraya bakalım. Mesela çok gizli yerler var burada. Şurada falan. Olmaz. Ah. Şu mesela.
Telefonun altında olabilir.
Yok, telefonun altına bak bakayım.
Yok.
Olmaz tabii ki de orada.
Örtünün altında.
Şimdi buralara bakalım.
Yakınlaşıyoruz gibi.
Burada yok. Aa, bu adamı tanıtmam gerek size. <laughs> Ya bu adam çok çılgın bir adam.
Onun adı Çılgın Kamil.
Bak. Çılgın Kamil ne lan? Şimdi böyle istediğimiz gibi yapabiliyoruz bunun ayağını falan.
Kamil Kamil. Arkadaşlar.
Tala şunu tablet tutsana, göster adamı. Bak mesela şimdi bunu komik şey yapmam gerekecek.
Arkadaşlar.
Şöyle, şöyle, şöyle. <laughs>
Arkadaşlar artık ben bunun adını Yüce Hasan koydum.
Yüce Hasan ne lan? Şöyle bir şey yapabiliyorsun mesela. Dur yüzünü de çevirelim. Adamı bayağı canavara dönüştürdük lan. <laughs> Baksana şuna. Şimdi sen takla ata ata dur burada, ver bakalım.
Al bak. Adam şimdi kemiklerini kıracak.
Şimdi
Bakar mısınız arkadaşlar?
o sırada alt kattakiler. Dur dur.
Ben de kendim
Dur, kalemliğin içinde olabilir mi? Talan tutsana şunu yine. Kalemliğimizin içine bakalım.
bakıyoruz.
Ne lan?
Kolumu çek, göremiyorlar.
Başka bir şey. Bunun o ne?
Bir şey değil.
Ödev şey ya. Burada.
Abim kopya çekiyor.
Burada da yok. Ver bakalım.
Arkadaşlar abi bana, ben de atlayacağım kendim.
Şimdi.
Kendim kemiğimi.
Tane alt kattakiler sinir oluyor, atlama. Hiç komik değildi. Komik olanlar yoruma yazsın. Hiç komik değil Talent, kalk.
What the fuck?
Küfür etme. Dur. Şunu koydum şöyle. Mesela yatakların her yatağın arasına baktık ama bu yatağın arasına bakmadık.
Aha çıkıyor mu? Çıkar mı?
Burada bir şey var.
Ya. Ana çıkıyor mu?
Bakmam gerek. Bu ne?
Şifre 1905.
Hemen.
Dur bakalım. Dur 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 dur.
Yazıyor.
1905.
1905.
B H ne lan? Bakalım orada ne yazıyormuş.
Açıyor.
Aç.
Açıldı.
Açılmadı galiba.
Açıldı.
Dur ben alayım ben hemen.
Al.
Allah bir şey oluyordu. Şimdi burada ne yazdığını hemen okuyalım. Lütfen abone olup like atın. Arkadaşlar lütfen.
10.000 abone çok istiyoruz çünkü
Çok abone oluruz 10.000. 10.000 aboneye ulaşamayız ki biz.
daha
Benim hep antrenmanım 2'de 1. O yüzden çok video çekemeyeceğim.
kanalımızı daha yeni açtık.
Mesela yarın video gelmeyebilir.
Ama ben getirebilirim.
Evet, bu burada dursun. Şimdi sen yine çek beni Taylan. Beni çek. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Ve
Görüşürüz. Bay bay.
<clears throat>